Sevgili çocuklar merhaba. Ben Merve Öğretmen. Bugün sizlerle beraber çok ama çok eğlenceli bir deney yapacağız. Bu deney için gerekli malzemelere hemen geçelim çünkü ben çok sabırsızlanıyorum. Bir bardakta su, renkli renkli keçeli kalemler, geniş bir kap ve beyaz bir peçete. Ben peçeteleri ikili şekilde hazırladım ve buraya koydum. Şimdi çalışmamıza başlayalım bakalım. Evet çocuklar, ilk önce suyumuzu şöyle boşaltalım. Bu çalışmanın püf noktası çok fazla su koymayacağız. Her yere gelebilecek şekilde suyumuzu koyduk. Yeterli. Şimdi şöyle ileriye koyalım. Buradan peçetemi alıyorum. Gördüğünüz gibi bu peçete iki parça ve burada da rengarenk boyalarım var. İlk önce siyahı alıyorum. Ben bir çiçek çizmek istiyorum. Şimdi çiçeği bu şekilde açıyorum. Şu kısmı böyle üstüne kapatıyorum. Gördünüz mü? Burada çiçeğim çıktı. Buraya da aynısını çiziyorum. İzler çıkabilir. Oradan da yapabilirsiniz. Ama benim peçetem biraz kalın sanırım. İzi çıkmadı. Gördüğünüz gibi çocuklar, burada da çiçeğim var. Aynısı burada da var. Buradakine hiçbir şey yapmayacağım. Buradakini böyle rengarenk boyayacağım. Ama boyayı çok kullanmayacağım çocuklar. Bu kadar, bu kadar. Evet. Çocuklar gördüğünüz gibi bu çiçeği boyadım ama her yerini boyamadım. Sonra burayı kapatıyorum. Hiçbir renk gözükmüyor değil mi? Şimdi, evet, peçetemizi alalım ve kabın içerisine bırakalım. Çok dikkatli izleyin, tamam mı?
Gördünüz mü? Nasıl renklendi? Harika oldu. Ben sizin için farklı farklı şekiller de hazırladım. Şimdi onları da suya bırakalım ve inceleyelim. Evet çocuklar, benim çalışmam bitti. Bu çalışma çok ama çok eğlenceli ve çok heyecanlı. Suyun içerisinde renklerin nasıl dağıldığını gördünüz değil mi? Sizler de farklı farklı şekiller yapabilirsiniz. Ailenizden de yardım isteyebilirsiniz. Umarım yaparken çok ama çok eğlenirsiniz. Fotoğraf ve videolarınızı bekliyoruz, tamam mı? Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.